Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle güzelliklerin içinde videoya bir başlangıç yapayım dedim. Gerçekten çok harika duruyorlar. Çok güzel duruyorlar. Şöylece yanımda İbocan var. İbocan'ın davarına doğru gidiyoruz. İbocan, kaç tane davar vardı?
250 var.
250. Maşallah. Allah bereket versin. Bereketini arttırsın. Şöylece güzelliğe bakın arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi bak. Şimdi Aykız'la beraber gidiyoruz. Oraya varınca tam olarak anlatacağım size. Az kaldık zaten. Evet, çadırın yanına geldik arkadaşlar. Davar da ileride yavaş yavaş geliyor. Ben size hemen olayı ayıktırayım. Şimdi Aykızımızı biliyorsunuz. Metin abiye verecektik. Yalnız Metin abiye şöyle söyleyeyim. Verdiğim sahibi, önceki verdiğim sahibi tekrardan istedi. Sonradan geri vazgeçtiler. Metin abiyi de aramıştım, istiyorlar falan diye. İbo dedi hani ver gitsin, önemli değil. Bizim köpek zaten fazla. O da öyle olunca tekrardan Başaran abi, yani bu davarın sahibi İbocan'ın babası İbo dedi bana ver dedi. Davara götüreyim dedi. Şu anda Başaran abi yine kıramazdık. Başaran abiye getirdim. Ay kızımızı Başaran abiye vereceğiz. İbocan hazır bile var. <laughs> Şeyin hazırladı. İbocan şuraya bir çak deli olan.
Ne?
Tam şuraya çak. Aynen. Buraya çak, buraya bir bağlayalım. Valla Başaran abiden ziyade İbocan köpek hastası. Aslanım benim lan. Pehlivan diyoruz da boşuna demiyoruz ya. Maşallah şuna bak. Helal olsun lan. <laughs> Arka tarafın niye kalkıp kalkıp iniyor?
Ne?
Arka tarafın niye kalkıp kalkıp iniyor? <laughs> Heh. Tamam yeterli. Ucunda kancası var değil mi? Var. Aynen, ben indireyim onu, bağlayalım. Evet, Başaran abi de geldi arkadaşlar. Böylece. Diğer köpekler de geliyor. Arkadaşlar çobanımızı biliyorsunuz, küçük çobanımızın ismi Mercan'dı değil mi?
Ağrılı.
Evet. Ağrılı çobanımız Mercan 15 yaşlarında. En çok da o istemiş arkadaşlar. Şeyi ay kızı. Ben de kıramadım, getirdim. Mercan! Koş bayım koş.
Aferin size, aferin. Bu kara kancık bak o düzelmiş biliyor musun?
Güzel mi?
Kendine gelmiş aynen.
Rengi çok güzel oldu ya.
Evet evet.
Gel gel sen buraya gel gel.
Aferin size. Sakin durun. Aferin, aferin, aferin. Videoda da söyleyin bakalım. Şimdi Başaran abi bu kara kancığı bana vereceğim mi?
Tabii ki vereceğim ya, biz arkadaş için can kurban.
Ha, eyvallah abi, kralsın.
Benim köpeğim senin köpeğin.
Eyvallah, sağ olasın. Verip vermeme önemli değil de bu bizim kurtbanla illaki çekelim bunu biliyor musun? Birbirlerine çok uyum sağlıyorlar.
Evet, rengi çok güzel oldu rengi.
Evet evet, rengi açtı.
Tam yavru verecek köpek ya.
Evet. Maşallah şuna baksana. Gel kızım gel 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 gel.
İğneden sonra şimdi bir de hapını attım biliyor musun ya?
Evet evet. O iç dış parazitler işe yarıyor ya. Gel İbocan sen yanına gitme.
Mercan. Nasıl bakalım?
Nasıl Mercan? Beğendin mi?
He.
Mercan şöyle önüme geç.
Oraya, oraya.
Ben?
He. Önüme geç bakalım. Nasıl? Beğendin mi koçum?
He güzel.
Aferin lan sana.
Şimdi bunu nasıl alıştıracaksın?
Ben alıştırırım.
Sen halleden o işi değil mi?
<laughs> Bu ustası ya.
Evet o ustası. Alayı nasıl alıştırmış baksana. <laughs>
Ya bunun sesini duysun zincirde durmayıp zinciri kırıp geri geliyor ya.
Evet evet.
Köyden çıkıp geliyor, gece de olsa geliyor bunun yanına.
<laughs> Ala normalde bu abimizin değil arkadaşlar.
Bunu yavruyken ben getirdim bunu.
Evet.
Ya yavruyken ben getirdim.
Ama sen beslemiyordun.
Yok canım, ben beslemiyorum ya.
Evet.
Benim eski elemanın köpeği ya, ona getirdiydim.
Aynen.
Ama alıştı. Hani koyuna da çok alıştı. Hani şimdi bunun sesini duysun Mercan'ın. Nerede olursa olsun zincirleri kırıp yine geliyor.
Ağzı boştular.
Evet.
Hangisini?
Güvenlikleri boştular.
Buna çöktüler mi hayvanı?
O onun çaparı bunun ayağına sarıldı. Ayağı biraz kanadı.
Aynen.
Ya bunu götürsün ya diğer çocuk ya.
Yok izin vermedim. Karabaş destek verdi çaparı kafasına.
Bu kancıklar sana yeter biliyor musun?
Hayır, ben öbür beyaz da gelseydi bir.
Abi. Evet o da
Getiriyor mu?
Ya onu getir.
geçseydi bir.
Bunu sen getir.
Getir kenarda bırak. Hani fazla yani sokulma işlerine.
He. <laughs> Merhaba.
Seslenmediler birbirlerine.
Aynen aynen. Koku testi yapıyorlar. <laughs>
Buraya havluya girse gelecek. Ama koyun orada durduğu için gelmiyor bu yani.
Aynen.
Ha.
Arkadaşlar bakın koyunu bırakıp buraya gelmiyor düşünün.
Bırakıp gelemiyor işte. Ha.
İlk adımlık yer. Heh, Mercan çağır, Mercan çağır. Mercan nasıl şey diyor ha?
Karabaş gel. Gel oğlum.
Alıştırmış lan.
Gel bak.
Nasıl geçemezsin ben de.
Elleme, ipine şitme. Bu onlar öyle şitme.
Ruhu gelin.
Şimdi o da arka verir. Hayvanı çökmesin diye.
He he.
Gel gel gel.
Mercan bu tepeye koyarsaydın koyunlar. Biz ateşine yakalım derim.
Evet evet.
Yani.
Acelemiz yok. Biz buradayız daha.
Hı?
Çok sıcak.
Daha ne yiyecek İbocan?
<laughs> Yayla çorbasıdı, menemendi.
İyi? <laughs> Menemen yiyecek menemen. Kızım gel bakayım gel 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 gel.
Ama tüyü güzel oldu. Bro.
Gel gel yanım. Evet tüyü çok güzel olmuş. Maşallah.
Yavru var gerçi biliyor musun? Onlar yani.
Evet.
Ya yarın ne oldu ortaya çıkar zaten biliyor musun?
Evet evet.
Ya yarın ne oldu ortaya çıkar.
Aynen. Bak. Her erkeği yanına yaklaştırmaz biliyor musun?
Mercan. Hızlıca.
Evet evet. Bakın arkadaşlar vallahi Mercan <laughs> tam köpekçi ya.
Daldı.
Heh.
Benim çakmağı getiriyor ya. Nasıl çakmağım var lan?
<laughs> Sen yakamıyorsun abi. <laughs> Benim cuvaramı yakıyor.
Buradan çakmağını.
<laughs> Ha öyle olacak.
Ya
Doğada öyle. Taşı taşa vurup yakacak. <laughs>
kasilerin
Beyaz da gitmiyor yanına.
O korktu.
Hı?
Bir kere biz ona iğne vurduk.
He.
O iğneden sanıyor tek iğne vuracağız, kaçıyor.
İnne vuracağız diye kaçıyor değil mi?
İğneden korkuyor. Bir de İbo şerefsiz önüne torpil attı.
He.
Beyazın önüne.
görseydik onu şey.
<laughs> Öyle, öyle korkutmayın.
Ne? Sen kışını atmamıştın. İt korkuyor. İt çadıra yaklaşmıyor ki. O ne iş var? Ay iti korkutan ses.
Of, havaya bak lan. Köy ileride arkadaşlar.
Davar yattı. Doymuş.
Davarı getirdik, boş ver. Onu yarın iyi biraz daha işlesin.
Ha kalsın yaylan yaysın ya.
Hava aydınlık yayılsın ya.
Mercan ufak incelerden getir.
Aferin lan sana. Hay yavrum vay. Başaran abi sen altın bulmuşsun ya. <laughs> Maşallah var maşallah valla. Helal olsun yapıyor. Yapıyorsun bu sporu Mercan.
He işi.
<laughs> Helal olsun. Bak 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 bak.
Benim sonradan açılacak o beyaz beyaz bak.
He?
Beyazlar ya şimdi hele bak. Diyorum ya koyunu tıkmayacak gelmeyecek bu.
He. Gelmez.
Çok daha çabuk daha çok.
Değil mi?
Ama.
Hemen takılsalar da doğursak diyorlar ha valla.
He he.
<laughs>
Eğer yanında benim öbür birden tombul o benim iyi bir arkadaşıma geçmiş.
Ah, ah o duraydı.
Ya şimdi o bunu mahvederdi diyor.
O iriydi canım. De önceden bir video çekmiştim arkadaşlar. Çok güzel bir köpeği vardı Başaran abinin ama vermiş.
O bundan ne güzel beyazına ne güzel uyum sağlardı biliyor musun? Kafa kısmı.
Oo.
En çok da kafa kısımları şeydi.
Tam bizim o ay kıza uyardı biliyor musun? Nasıl hırlıyor. <laughs> Duruşa baksana, duruşa dürüzde.
Dıhın oğlum.
Bizim hayduta mı benzetiyor, ne oluyor? <laughs> Dur. Ay maşallah. Maşallah maşallah, şuna bak.
İbo koyunlar düzelmiş mi? Gel bakalım.
Geleyim abi. Vallahi bin kere maşallahlar var abi.
Nasıl olmuş koyunlar?
Abi ciddi ciddi şuna baksana. Şöylece yani tüy yapısından tut yani hiç söylenecek bir laf yok abi.
Çobanımız Ağrı Doğu Beyazıtlı Mertcan.
Vallahi <laughs> kral kral bu.
Bu kırmızı boyalar erkekler satacaklarım bak.
Aynen onlar satılacaklar değil mi?
Satılacak.
Evet, adaklık isteyenler, koyun isteyenler olursa arkadaşlar benimle irtibata geçsin.
Geçi isteyendi.
Keçi isteyen yani ciddi ciddi abartmıyorum arkadaşlar. Zaten siz de görüyorsunuz. Hayvanların sağlık durumları çok güzel. En önemlisi o zaten. Şuna bakın sen arkadaşlar, tüy yapısı, kalıbı, hani yemesine şeyli yani. Kiloları yerinde. Bin kere maşallah. Hiç ufak göremiyorum ki arkadaşlar yani aralarında.
Kuzular da büyüdü ha.
Vallahi bin kere maşallahları var.
Babam dedi birini göğsüne.
Evet ciddi ciddi arkadaşlar, eğer isteyen olursa
O en zayıf olan.
He.
Bunun arasında böcek şiş.
bana Instagram'dan ulaşsın veya YouTube'dan yazsın. İletebiliriz değil mi abi?
Ya tabii kargoyla hani bu çevrede isteyen olursa yüzerik bozarık ellerine teslim ederiz.
Kesimini neyi de yaparsın her türlü.
Tabii tabii. Yani zaten bir arkadaşlar bilmeyenleri biz kesip yani yüzüp ellerine teslim ediyoruz.
Aynen öyle. Anlamayan olur, zaman olmayan olur. Evet, adaklık şu bu, vallahi bin kere maşallahlar var abi. Sayısına bereket versin Rabbim.
Kapıyı örtelim Mertcan. Mertcan kapıyı örtelim.
Hay maşallah, hay maşallah.
Gel gel gel. Sertleşmiş mi?
Şöyle ne diyorsun? <laughs>
Büyük kuzu vereydin ona.
Ateşimiz yanıyor, çayımız tutulacak. Şimdi ekmeğimizi yiyecek arkadaşlar. <laughs> Acıktık. Öylece. Ay kız. Beğendin mi kızım burayı? Ha? Aferin sana. Aferin size. Kızım gel. Gel bakayım yanıma gel. Gel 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 gel. Kara kız. Kara kız. Gel. Gel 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 kızım gel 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 korkma gel. Gel bir seveyim hele. Gel bir seveyim gel. Sen benim annem olacaksın bak gel. Gel ay kız kıskandı bak. Ay kız kıskandı ay kız ay kız ay kız. Ay kız seni kıskandı kızım. Ya. Maşallah sana maşallah sana. Aman. Çok güzel arkadaşlar. Şöylece dişlerine de bakalım. Tüy yapısı falan oturmuş. Geçen bir buraya geldiğimde buna iğne yapmıştım. İç dış parazit. Başaran abi de yine hap hap vermiş. Güzelleşmiş maşallah. Aferin sana. Eşya uzak tut az. Yeri mi ora? Eşyanın yeri ora mı? He, başka bir yere çat da yine ne olur ne olmaz. Dikkat edin. Daha bu taze yeni. İnşallah kurtbanla eşleyebiliriz arkadaşlar. Ay yavrum şu ortama bak lan. Ben de şöyle ateşin yanında oturayım ısınayım arkadaşlar. Şimdi kardeşimizin ismi Mertcan. Normalde biz kısaca Mercan diyoruz arkadaşlar.
<laughs> Patronu Mercan.
Daha doğrusu Başaran abi böyle yapmış. Biz yine Mertcan diye devam edelim. Mertcan, şimdi davar nasıl oluyor kral? Güzel mi?
He, gelmesi güzel.
Gütmek. Neler yaşıyorsun akşama, nasıl zaman geçiriyorsun?
Valla uğraşıyorum. Koyunları kendime alıştırıyorum.
Koyunlar kendine alıştırıyor.
Keçileri.
Ot veriyorum. Keçilere elma veriyorum.
Helal olsun. Köpeklerle aran zaten hiç sormaya gerek yok. Çok güzel. Değil mi?
Mercan, kulalar düzgünce doldu.
He.
Aynen.
Tamam asma bir şey.
Ne zamandır böyle bir araya gelek dedik Başaran abiyle de bugüne nasip oldu. Davarımız yatıyor. Köpekler yorulmuş yatıyor. <laughs> Şimdi Mertcan, Aygız'a nasıl bakacaksın? Aygız'ı sen istedin özellikle, senin için getirdik.
Valla iyi bakarım. İpleri çöktürürüm.
Yok, itlere çöktürme.
Vurdururum.
<laughs> İtlere çöktürme, tamam mı?
Şimdi Mercan
Tamam.
Ha, kendileri kavga ederse ayrı bir konu.
bu misafir olarak getir, bunu sen bir sınavdan geçireceksin.
Hep bir sınavdan geçireceğim. Acaba keçilere koşuyor mu, davara koşuyor mu, sıkıntısı var mı, yok mu, bunlara
Tamam.
Keçiye mi çökecek, koyuna mı, sana mı çökecek o arada?
bakacağım. <laughs>
Orası.
O doğru değil miyim ama?
Tabii tabii.
He.
Deneme testini bir yapacaksın abi.
Alın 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 var mı?
Aynen.
Tamam değil.
Evet Başaran abi, istedin istedin sonunda bir araya geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz.
Senin için özel yayla çorbası hazırlattırdım evde.
Evet abi.
Ondan sonra çayımız,
Kara şimşeğimiz var.
her şeyimiz Allah'a şükür.
Allah bin bereketi versin.
Allah ne verdiyse.
Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar yakında olsanız da gelseniz de hani, misafirim olsanız.
Ama nasip inşallah olur bir gün.
Tabii her şey nasip.
Aynen öyle. Bak nasibimiz varmış. De benim geldiğim yer arkadaşlar. Nereden baksanız bir 25 kilometre vardır. Nasibim akşam yemeğim burada. Aynen öyle.
Sabah Allah büyük.
Yani sabah Allah büyük. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Mertcan kardeşimiz köpeklerin yalını karacak. Mertcan.
Efendim.
Nasıl yapıyorsun bakayım bir?
Buraya getir yemekçileri burada boşalır, buraya getir onu.
Evet.
Siz de buraya gelin.
Aynen.
Ha bak bu alt tarafa gel.
Bir bakalım var nasıl karıyor.
Yerin düz yere sil. Aha kolanın arka tarafı düz bak. Ha tamam orada sil. Dinanı getir.
Bakın arkadaşlar sadece karnını doyurmaya geliyor. Davarın yanından hiç ayrılmıyor bu kancık.
Dök suyunu. Ben de yemekler tümünü şeyine boşaltayım Mercan.
Evet biraz da tarif et, yal nasıl karılır.
Tuzunu.
Tuz getireyim.
Evet tuz da katıyorsun değil mi? Aynen.
He, tat veriyor diyor.
Evet evet. Evet tuzumuzu da attık. <laughs> Oh.
Yok yemek şeylerini içine döker biliyor musun bunu?
Evet evet. Yemek artıklarını.
He. Araya vermiyor yani.
Tabii canım.
İbo getir onu.
İbo al oğlum tabağına dök onu. Onu dökmeden bak.
Tava dur. Getir.
Hayır.
Hızlı dök, hızlı dök.
Mercan. Onu şeydeyken onun altına bir taş koy ki bak o tarafa şey dökmesin.
Evet.
Ufak bir taş koy o ilanın altına.
Tarafa ağdırdı.
He, Mercan lafımı dinle.
Bekle.
Oraya bir taş koy.
Bu çok şey oldu Baş abi. Çok sulu oldu bu sefer.
Heh, tamam.
Ya sulu olsun, yemek şeyi çok şimdi.
Bir şey olmaz. Yavaş yavaş karıştır. Çok yavaş yavaş. Aynen. Bu taraftan o tarafa yap.
İbo, Karıştıra şimdi bu ufağa defa attım, bunun içine dolduracağım hadi.
Heh. Bu tarafa doğru çekme. Bu tarafa doğru çekme.
Tarafa çekme, ha. Benden tarafa.
Ha, o tarafa doğru yap. Heh. Dökülmesin. Tamam. Vay yavrum vay.
İyice karıştır, tabanında kuru gelmesin.
Yok yok, kalmadı.
Koy kenara.
Şimdi diğerini koy.
Ya diğer Ramazan içeri ayrısı.
Oh, tatlı tatlı yiyor ki la. Bak. Kara kancağa kızıyor. Ne diyorsun kızım? Ha? Kıskanıyor mu? Ha? Kıskanma kıskanma. Bir de ses yankı yapıyor ya arkadaşlar, temelli havlıyor. <laughs> Erkek uyuyor orada.
Bunda. Gene yukarıda bir bu. Hani
Aynen, biraz daha yukarıda yukarıda ver.
Neden bir karabaşa? Gel. Gel. Devam.
Bırak onu lan. Heh. Aferin bu. Evet, onun yalı da hazırlandı.
Biraz ekmeği o tarafa iteydiniz herif de gel geliyor ha.
Yok yok, gel, gitme gitme, o yer. Tamam.
Dur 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 dur.
Tavşan kanı koyalım.
Oo. Bir de tavşan kanı içireceksin şimdi ha abi.
<laughs> Meşe odunu yine, meşe çayı bu.
Evet, şuna baksana.
Hani soğut kavak değil, meşe.
Evet. <laughs> Ay maşallah, şuna bak lan. Arkadaşlar yani ortamımız çok güzel. Her yer karanlık.
Elektrik ışığımız bile var.
Evet. Şöylece közüne.
Bunu tam yakın var ya, bak nasıl güzel.
Yansın böyle yansın ya, boş ver.